Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şans blokları açıyoruz. Ama arkadaşlar bugün açacağımız şans bloklar, ilk kez şans bloğu açacağım böyle. Açacağımız şans bloklar Rainbow şans blokları, gökkuşağı gibi, bakın böyle renk değiştiriyor elimde. Burada şans blokları ile ilgili bir deneme yaptım. Şimdi öncelikle bu iksirlerimizi patlatmamız lazım. Bunları ben Game Mode'dan aldım. Slime'lar çıktı. Örs ve büyük kitapları. Oo, bir sürü tecrübe. Ben bunları alacağım. Lazım olursa level basarım. Tam da altmış dört tane çıkmış. Keşke yanında Medine'de olsaydı ya bugün. Arkadaşlar şu sorun hatası hala devam ettiği için maalesef ki Medine gelemiyor. Bakayım kaç level olacağım. Ha, epey yakınım. Ha, evet epey yakınmışım ya. Fırlat. Ee, yiyecekler. Bu ne be? Görünmezlik bombası. Bum. Aa, hasar. Hasar. Kalp. Görünmezlik. Ben görünmez oldum mu? Yok. Örs ve büyük kitapları. Tecrübe. Şu tecrübeleri hatta alayım ben. Tam altmış dört tane çıkıyor ya. Şöyle şunları biz bir patlatalım. Patlat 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 patlat. Vur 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 vur, fırlat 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 fırlat. Şöyle bir kırka yaklaşmamız yok mu? Yahu slime'lar da görünmez ya. Ah be, otuzda takılı kaldım, neyse. Ay yine slime'lar. Kalp. Örs, büyük kitapları. İki tane attım. Aa, zombi çıktı. Öf. Bu sefer şeyleri almayacağım. Aa, bu ne be? Şeker çıktı. Dur ki yeşil ve mavi aldım. Şunu bir yesem. O hız veriyor. Ha, iyiymiş.
Aa, bir tane daha zombi çıktı. Renkli zombi. Ki saldırmıyorlar. Bunlar piglin çünkü. Üstlerindeki zırhlar çok güçlü. Aa, bunlar ne ya? Galiba yanlış hatırlamıyorsam bunları fırlatıyorduk diye hatırlıyorum. Bakayım. Aynen fırlatıyoruz. Tamam o zaman. Ne yapayım? O envanterime... Bu ne lan? Çikolata galiba bu. Envantere bir sürü şey gelip duruyor. Ben sadece şu keskin vuruş gibi şeyleri alacağım. Tamam, büyük kitaplarını atayım. Yahu bir uzak durun benden. Tamam. Bu arada arkadaşlar bir de bende böyle bir asa var. Bunu da size göstereceğim belki. Uy, el bombası çıktı. Şimdi gel bakalım renkli zombi. Patla el bombasından. Patla. Lan ne oluyor? Oo, demek sen bana da saldırıyorsun ha? Sen gel bakayım. Al. Aa, ben de hasar yiyorum. Patla. Bum. Yok dur, patlamadı. Patla. Bum. Yok patlamıyor. Arkadaşlar çok hızlı. Oha. Tek attı lan. Durun bekle bekle size göstereceğim gününüzü. Aha ne oldu lan? Tepede altın mı çıktı? Oo, flor ayakkabı. Ateş ayakkabısı çıktı. O ne oluyor lan? Aa, sandık. Ha, altın elma bir şey olmazdır ya. Aa, alamıyorum lan. Aa! Oha, bu elmalar farklı. Az önce geğirdim. Aa, rainbow koyun. Aa, creeper. Oh. He, creeper'ı yaktım. Yaktım. Yaktım lan seni. Oğlum ben bu ayakkabıyı şimdilik çıkarayım. Aa, bir tane lan. Ha, ben de diyorum niye hiç ses yok. Oyun sesi kısmışım. Uy! Abi dünyayı bitirdim. Üf, şuna bak. Kaybolma laneti var ama olsun. Lan, lan ne oluyor? La bu ne? Slime ordusu. Gidin lan buradan. Gidin buradan slime'lar. Gidin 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 gidin. Şeyimde alevler çehre var. Patlat bunları. Patlayın. Boom.
Aa, ne oluyor lan? Ha, yine sandık. Bu seferki boş. Şunu açalım. Aa, bir tane kılıç verdi. Kılıç fena görünüyor. Onu da deneyeceğim. Yahu örümcek ağları neden çıktı? Burada açayım. Allah! Normal şans bloklarında çıkacak şeyler çıktı. Aa, bu ne lan? Farklı bir tane çıktı. Ne? Ne dedi lan az önce? Lan sen ne yapıyorsun? Ah. Hazır, tamam, zırhlar şimdilik. Bunlar demir olduğu için bunları şimdilik giyebilirim. O yine el bombası. Çok iyi. Aa, bu ne lan? Bu sefer böyle bir şey verdi. Ne oluyor be? Aa, domuz. Götür beni. Ola dur lan. Lan dur. Lan dur lan, şans bloğum var. Ne çıktı lan? Öf. Götür beni domuz. Al şimdi seni bunlarla patlatacağım. Patla. Üzgünüm domuz. Boom. Öldü. <laughs> Elmas set. Bunlar şimdilik dursun. Bunlara hasar vermek istemiyorum. Ah! Piglin ordusu. Yahu bir gider misiniz? Amanin lan ne oluyor? Aa lan bu şans kılıcıymış. Lan korktum. Lan kaç tane ok attı lan az önce? Ne oluyor oğlum? Tepede zümrüt. Kar topu. Aa, yine bu şeyden çıktı. Yine böyle bir şey çıktı. Zümrüt. Spawner. Şans blokları bitiyor yalnız. Aman lav çıktı lan. Oğlum bu nasıl bir lav lan? Etrafa yavaş yavaş yayılıyor. Lav tsunamisi. Aha. Ana.
Ulan benim kafamı niye yanmadınız ya? Arkadaşlar neden benim kafamı yanmadılar ki buraya? He ne oluyor? Vaa! Lan gökyüzünden canavar kulesi. Al Allah. Allah'ım sana gaz. Hop. Al bakalım. Al gaz gaz gaz. Geberin. Amanın amanı. Amanın. Patlayın. Patlayın lan. Al bakalım. Al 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 al. Oha lan yaktı yaktı. Lan oğlum bari cadıya işle. Oha lan yavaş. Hop. Atamadım. Hop.
Arkadaşlar hazır video durmuşken lütfen abone ol.
La atamıyorum ki. Cadı bana oradan saldırmaya çalışıyor. Bekle dur. Lan ne oluyor? Al işte öldüm. Bu ne lan? Ha az önceki sandık. Geberin. Oo demek sen de geliyorsun ha? Sen al bakalım şunu. Al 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 al. Geberttim. Abi bir kılıç daha çıktı. Aa bunun fazla özelliği yokmuş. La bu ne? Amanın uzak durmadan. Silverfish kulesi. Dakika buna, bunlara şans kılıcıyla saldırmalıyız. Aynı anda büyük bir atak yapacak. Aa kurt çıkardı. Hadi köpeğim saldır. Saldır. Lan ne oluyor lan? Bir tanesi yaktı beni. Oo, ok saldırısı. Aa bam bam bam. Hadi kurt saldırısı. Hadi hadi. Lan geber. Ok saldırısı alın. Patlayın. Lan. Pa patlayın.
Boom. Dur bakayım bir de bu şu, şu şans kılıcını deneyeyim. Hatta dur sizin üstünüzde deneyeyim. Lan. Ne oluyor oğlum? Allah Allah. Ne diyor lan? Görünmez blok. Oha, X P bombası. Tamam. Lan yine mi bu? Aman uzak durun lan bana. Hani? O yıldırım. Hani? Saldırın. Uf, öldürdüm hepsini. İşte böyle ölürsünüz oğlum. O Ender öncesi severiz. Aa, redstone meşalesi. Bu da güzel. At zırhı. Aa, yine bir kılıç çıktı. Hmm. Neyse aradaki farka bakarız. Burada taşlar. Amanin! Oğlum ben her zaman bir de gündüzü ayarladım lan. Bunlar nasıl çıktı? Ateş topu. Al işte cadı bana saldırıyor. Cadı neredesin lan? Yine bir sandık. Yine bir şey yok. Bir şey yok arkadaşım. Aman. O kaskım kırılmış lan. Kaskımı kırdı Uğur. Ana. Şunlara bak. Geberin lan. Tek attığı için arkadaşlar. Aa. Maalesef ki öldürdüm. Yahu yine kardan adam. Lan bu ne? Lan üst üsteler. Kardan adamlar saldırın buna, kardan adamlar. Kardan adamlar saldırın. Ama ne? Uzak dur bana. Oğlum. Al. T N T patlaması. Boom. Aman.
Uzak durun lan benden. Uzak durun. Al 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 al. Tamam, bundan sonrası bana karışamaz. Taş. Aa. Ana. Hani? O öldü lan. O bir döndürücüsü çıktı lan adamdan. Ha, değişik bir zırh verdi. Neyse büyülem de. Giyeyim bari. Aa, aynı asadan çıktı lan. Neyse birleştireyim madem, ne yapayım. Lan T N T! Amanın! Lan oğlum balyoz çıkmıştı. Nerede? Ay yok olmamış lan. Oha balyoz. Oha! Oha balyoz'a bak. Arkadaşlar balyoz'a bakın. Oğlum yok oldu san. Ne oluyor lan? Kır kır balyoz. Balyoz çok hızlı kırıyor lan. Ana ne? Lan oğlum sen nereden çıktın ha? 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 Sen nereden çıktın? Dur bekle, buna şans kılıcıyla saldırmalıyız. Hani? Oo, uçuruyorum. Hani? Al. Hani? Saldırın! Saldırın köpeklerim! Ok saldırısı! Hani? Hani? Öldürün! Öl! Ölsene! Ha, öldü. Tamam, bu küçükler bana dokunamaz. Oğlum harika gidiyorum lan. Ne kadar şöyle durayım. Şöyle kıralım. E, yoktur bunları kırmayayım. Ay bombası çıktı lan. Tamam çok iyi abi. Aa, aa, oha lan, hepsinin önünde öl şeyler var. Şans blokları var. Dur lan, gelin lan buraya. Şans bloklarını verin. Gelin lan. Şans bloklarını bana vereceksiniz. Bunların gözüne de bakıyorum. Bir şey de olmuyor. Bu sefer seni de bunu öldüreceğim.
Gelin lan. Başka şans bloğu tutan Enderman yok. İnşallah yoktur. Neyse biz kırmaya devam edelim. Aa, şu şeylerden çıktı. Aa, yine Love tsunamisi çıktı. Yahu bir gider misiniz? Ulan niye üçlü sıkan yay çıkmadı? Var mı ki ya? Deri zırh. Aa, bunlar ne? Aa, yarası çıktı. Aa, X P bombası. Lan bu ne? Lan nereden çıktın? Al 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 al. Lan sen nereden çıktın lan? Ya yürü git başına. Yahu beni niye zehirledin? Cadı. Saldır. Yuh. Kurtumu öldürdü lan. Dur bekle. Bu, bu videomuzun boss'u o. Onu ben öldüreceğim. Yağmuru kapatıyorum. Aa, değişik bir şey çıktı. Ha, güzelmiş. Lan ne oluyor? Aa, Ender Dragon yumurtası çıktı lan. Tamam. Gel lan. Dur bekleyin. Ee, en güçlü setimi giyiyorum. Bir saniye. Dur, değiştiremiyorum. Aa, bağlanma laneti var bunda. Olamaz. Maalesef böyle saldıracağım. Gel bakalım. Hı, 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 hı. Aman lan beni gürlüyor. Gürlüyor lan beni. Ola. Creeper patlaması. Olamaz, uzak dur benden, uzak dur benden, uzak dur benden, uzak dur benden. Git buradan. Git. Git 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 git. Uzak dur benden, uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Oğlum bu boss çok güçlü lan. Gel bakalım. Hadi. Başka kimse yok. Sadece sen ve ben. Ee, bir saniye. Buna şans kılıcıyla saldıracağım. Geliyorum. Hop.
Hop ateş saldırısı. Al. Bundan çıkan zırh. Oha, elindeki acaba ne kadar güçlü lan. Öldürdüm. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ölüyorum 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 lan ne oluyor? Oy adamın silahına bak. Oy hem de bir kalbim kaldı. Ya sen ne yapıyorsun ya? Yella! Arkadaşlar harikaydı. Allah dur lan. La oğlum bir gidin. Oğlum bu, bu seferin boss'u siz mi olacaksınız lan? Aa bizim şeyler nerede? Lan ne oluyor? Şunu at. Ulan keşke adama biraz hasar vermişsin. Lan ne oluyor? Oha! Lan canavarı havaya uçurdum. Hop! Hop. Al. <laughs> Oğlum nerede lan şu şeydeki canavarlar? Oğlum burada başka piglin canavarları vardı. Renkli zombiler. Oğlum o renkli zombiler nerede? Onlar gelsin de onlara bir balyozumun gücünü göstereyim onlara. Allah! Lan cadıya bir tane vurayım dedim. Allah'ım senin top fırlatırım lan sana. Oğlum cadıya bir tane vurayım dedim. Şimşek çaktı şimşek. Hmm, ulan renkli zombiler neredesiniz? Sen gel. Kartopa. Sen gel. İşte bu kadar. Oğlum renkli zombilerimiz nerede? En son buralarda bir yerlerdeydiler. Ben onları öldüremiyoruz yalnız. Aman! O kediyi havaya uçurdu. Hop bir buradayım bir buradayım. Hop. Aa burada bir Enderman var. Neredesin lan? Aa burada. Aa şimdi saldırıyor. Neredesin lan?
Geber. Ulan renkli zombiler nerede? Onun üstün, onların üstünde bunu deneyecektim. Oğlum renkli zombilerimiz gitmiş. Son endirincisi. Beni güzel bir yere yolla. Ve beni çok güzel bir yere yolladı. Neyse arkadaşlar. O renkli zombileri ben bulamıyorum. Yani onların üstünde kendi gücümü onlara gösterecektim. Havadan ok saldırısı. Neyse arkadaşlar. Eğer size daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum atmalısınız. Sizin destekleriniz sayesinde bu tarz videolar daha sık gelecek. Ve eğer kanala abone olursanız bir sonraki çıkan videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.